Bugün sağlıklı problem çözme yöntemleriyle ilgili bilgi vereceğim. İlişkilerde çatışmalar kaçınılmazdır. Bazı çatışmalar ilişkileri yıpratabilir, hatta ilişkilerin sonlanmasına bile sebep olabilir. Kişiler bazen sorunları konuşmanın mevcut problemi daha fazla arttıracağını düşünür. Ancak soruna yönelmek ve çözüm için adımlar atmak ilişkileri her zaman geliştirir ve ilişkilerden alınan doyumu arttırır. İlişkilerde eleştiri almak, eleştiride bulunmak, kendi görüşünü ortaya koymak veya bir talepte bulunmak sıkça rastladığımız zorlanılan durumlardandır. Karşınızdaki kişinin davranışından rahatsız olduğunuz durumda önce karşıdaki kişiyi anlamaya çalıştığınız mesajını verin. Daha sonra açık bir şekilde rahatsız olduğunuz durumu tanımlayın. Hoşlanmadığınız duruma yönelik duygu ve düşüncelerinizi belirtin ve en son olarak da karşıdaki kişiden ne istediğinizi açıkça söyleyin. Eğer karşıdaki kişi katılmadığınız bir eleştiride bulunuyor ve eleştiriyi kaba bir biçimde yapıyorsa basit ve kısa bir cevap verebilirsiniz. Böyle bir durumda bu senin fikrin, sana katılmıyorum demek yeterli olacaktır. Ancak karşınızdaki haklı bir eleştiri dile getiriyorsa o zaman kendisine teşekkür edebilir ve haklı olduğunu belirtebilirsiniz. Daha sonra eleştiriye yönelik ne düşündüğünüzü iletebilirsiniz. Yaşanan sorunlarda birbirini anlamaya çalışmak, duyguları ifade etmek, karşılıklı ihtiyaçları görebilmek sağlıklı sorun çözme yöntemlerindendir. Daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.